Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün her şey pembe olacak.
Ne? Pembe mi?
Evet.
Ben de mi?
Evet sen de ve ben de. O zaman hoppa, hazırım.
Her şey pembe. Bugün yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz, kullandığımız, üzerine oturduğumuz içecekler, kahveler, oynadığın oyuncaklar hepsi pembe olacak. Elif neler giymiş bakalım. Ayakkabı pembe, pantolon pembe, çanta pembe, bir de tavşanı da var. Tişörtü pembe, kolyesi pembe, saçı pembe. Oha! Ne yaptın sen?
Yani ben pembe videosuna böyle hazırlandım.
Evet, ben de pembe giyindim bak.
Çok yakışmış. Her şey.
Bakayım, oje mi yaptın?
Evet.
Bu ne şimdi?
Toka.
Ya niye tokayı siz kafanıza takmıyorsunuz, niye bileğinize takmıyorsunuz?
Hemen lazım olduğunda şöyle pıt.
İlk pembe içeceğin Starbucks'tan geliyor.
Evet.
Al bakalım.
Çok güzel bir içecek.
Hoppa! Nasıl?
Böğürtlenli, çilekli çok güzel bir şey.
Evet, tam da pembeye uyumlu bir şey. Acaba diğer pembe ne olacak? Marketteki meybuzlara benziyor. Marketten link alacaktık, kalmamış. Biz de Starbucks'a geldik. En iyisini yaptık değil mi kanka? Elif ne yapıyorsun?
<laughs> Bakın.
Starbucks keyfi mi?
Evet.
Elif sen bir fenomen oldun galiba. İlk defa Starbucks'a geldin, ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum. Hep hayalimde.
<laughs> Halil her gün Starbucks'ta zaten. Elif için bir ilk.
Hep istemiştim. Geldim, şükürler olsun.
Elif bak, her yer pembe, binalar bile pembe. Ben kimim?
Sen abimsin.
Evet, çilekli dondurma.
<gasps> Çok güzel.
Elif, madem her şey pembe olmak zorunda, ben de çilekli dondurma aldım. Çok yakışmadı mı?
Bir şey söyleyeceğim. Hiç normal çilekli dondurmalara benzemiyor.
Pembe dondurma. Gerçek çilekten yapılmış bu. Pembe ne var? Sosis var. Pembe bir yiyecek daha, bence bu karnını doyurabilir.
Salam. Evet çok güzel.
Hiç abini düşünme zaten.
Sana arabalı aldım.
Arabalı mı? En sevdiğim. Şimşek McQueen izliyor muydunuz? Bak bu yeni çıkmış.
Aynen. Bu ne?
Çat, şeker hamuru.
Ben burada kendime göre bir şey buldum.
Ne buldun?
Bebek.
Oo, pembe bebek.
Pembe üstüne.
Pembe kıyafet. Senin arkadaş.
Bunu istiyorum, bunu istiyorum. Aa, çok tatlılar, bana benziyorlar.
Elif çünkü pembe oyuncağın olması gerekiyor.
Aynen.
Yoksa oyun oynayamazsın. Ne aldın?
Bir tane pembe diş macunu ve diş fırçası buldum. Bunları da alırız.
Oo.
Bugün her şey pembe arkadaşlar. Almamız lazım.
Zabın zabın, bunlarla alacaksın, kafanı yıkayacaksın.
Buldum, buldum.
Elif bu el sabunu, bunu kafana mı dökeceksin? Al şunu. Bak ben de buldum. Çamaşır suyu pembe.
Anneme lazım.
Elif şuna bakar mısın?
Çok güzel.
Sürpriz fanta.
İlk defa pembe fanta gördüm.
Pembe mi bu?
Evet.
Evet Elif, her şeyin pembe oldu. Mükemmel heyecana hazır mısın?
Hazırım.
Evet, yiyeceğin her şey pembe. Tüm yiyecekleri buraya getirdik.
İlk önce pes pembe bir makarnam var arkadaşlar.
Benim de pembe. Mükemmel, dünyada ender görülen pembe hamburger. Ve bunu yapan kişi anne. Evet, teşekkür ederiz anne.
Teşekkür ederiz.
Evet. Oo, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi.
Gerçekten mi?
Evet. Şimdi ben çilekli sütümü içeceğim.
Ben de çilekli Fanta'dan koydum. Bu Fanta'nın içinde ne olduğu belli değil, bakalım ne varmış. Arkadaşlar hayatımda böyle bir lezzet görmedim. Bence bu bir karışım. Ne diyorsun Ali? Kiraz, tatlı patates ve içinde havuç varmış arkadaşlar.
Burada da onun küçüğü var.
Bir şey. Salamlar da pembe.
Alamıyorum. Dayanamayacağım.
Bir şey diyeceğim.
Cidden çok güzel.
Ben var ya full pembelerle yaşadım ha. Çocukluğumda yediğim en güzel şeylerden biri de Eti Puf pembe. Çok güzel değil miydi bu? Baksana gülen gözlü.
Puf puf puf. Eti puf. <laughs> Ben bu arada hala makarnamı yiyorum. Arkadaşlar biraz da tatlı zamanı. Donut. Çilekli donut.
Oo, gerçekten çok merak ediyorum.
<laughs> Şöyle açalım. Aa mini. Çok tatlı. <laughs> Çok tatlı.
Allah rızası için bir tane danıt da bana ver ablam.
Bu donut resmen bir çilekli kek. Ağlama, al al, sana da var.
Şöyle bir şey varmış. Eğer 2 gün boyunca yediğin her şey pembe olursa pembeye dönüşüyormuş. Eğer cildin pembe oluyormuş, yüzün pembe oluyormuş.
Ben bunu denerim.
Şimdi geldi belki de şu ana kadar hiçbirinizin görmediği sürpriz yiyeceği. Bu yiyecek normalde beyaz oluyor ama burada pembe. Pembe bir pişmaniye varmış ve şu an bunu yiyeceğiz Elif'ciğim, hazır mısın?
Ne mi var?
Gerçekten hayatımda ilk defa görüyorum. Pembe bir pişmaniye. Bunu da mı yaptınız ya?
Pişmaniyeye pişman olacağız abi.
Ben bunu dinler miyim oğlum?
<laughs>
<laughs> Mükemmel, bayıldım.
Abim arkadaşlar, abi iyi misin? Abi, abim kafayı yedi, ben de yiyeyim.
Nay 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 nay. Bu arada pişmaniye gerçekten çok güzel ama bu hala makarna yiyor. Galiba Elif'in en sevdiği şey makarna oldu. Hem de makarna. Bir tane yiyebilir miyim?
Solucan gibi kıvrımlı kıvrımlı. <laughs>
Tadı makarnaya benziyor.
Çikolataya benziyor hali yok yani.
<laughs> Aa, süt burger.
Saklayacak.
Bunu kendim almıştım.
Kendine mi almıştın?
Evet.
<laughs>
Yarısını sana vereceğim. Al. <laughs> Evet.
Yarısı mı bu?
Yarısı değil mi? Al. Bu da senin. Alın lan alın. Ağlama ağlama. Al ağlama.
Süt burger çok severim.
Süt burger çok severim.
Arkadaşlar ben çilekli puding yemeye başladım.
Geldik çilekli bisküvilere. Elif puding yerken ben de bunları açıyorum. Bak. Oba. Arkadaşlar sizin sevdiğiniz pembe yiyecek hangisi? Ya da içecek?
Bu.
Eti Puf çok tatlı.
Benimki olela.
Bir de çilekli süt olabilir. Ama Elif bana vermedi çilekli sütlerden. Mama.
Al al.
<laughs> Ne? Bebek rolü olsa oynayabilirim hani, değil mi? Sizce arkadaşlar bebek rolü nasıl oynadım?
Çok kötü.
Sakin ol lan! Vallahi karıyorum.
Bir melodi sanki oh la la, tatlı tatlı dudağında oh la la, oh la la, oh la la. Canım kardeşim Miçun'a hediye ediyorum. Elif'in takma adı Miçun bu arada arkadaşlar. Yani Elif'e ben arada Miçun diyorum.
Niye üzüldün? Ay Miçun benim. Niye üzüldün? Miçun dememi sevmiyor musun yoksa?
Çok seviyorum.
Tamam o zaman şimdi bunu yiyelim. Görüyor musun çilek? Bunların hepsi çilekli. Aç ağzını yavrum. Komik olan ne yavrum? Aç ağzını yavrum. Yemiyor musun ben yiyeyim. Ya.
Oo çok güzelmiş. Sesimi düzeltti. Çok güzelmiş. Evet, geldik Elif'in pembelerle dolu oyun dünyasına.
Merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsun Elif?
Gül, yoklama alıyorum. Birazdan pembe piyanomu çalacağım.
Evet, bir sürü pembe arkadaşlarım varmış. Gerçekten şu an burada çok eğleniyoruz.
Evet. Burada. Ay, <laughs> bir sürü pembe kalemlerim de var bakın.
Ne yazıyorsun şu an?
Şu an yoklama alıyorum. Birazdan burada piyano çalacağım herkese. Gördüğünüz gibi pembe bir dünyam var.
Anladık.
Duruyor burada. Pembe burada. Ecem burada.
Ecem, bunu yeni almıştın galiba.
Evet, bugün aldım. Zuzu burada. Şeker burada. Pamuk şeker burada. Ve son olarak pembiş kız burada. Arkadaşlar bakar mısınız? Kalemliğim bile pembe. Hem de tavşanlı. Şimdi herkes burada olduğuna göre büyük bir şarkı çalacağım. <clears throat> Evet.
Şarkı mı söyleyeceksin Elif'ciğim? Evet, heyecanla bekliyoruz.
Pembe kızlar, pembe kızlar, hep buradayız, hep buradayız. Pembe gönlüm sende, pembe gönlüm sende.
Herkes alkışlıyor şu an. Peki şu pembe kutunun içinde ne var Elif? Pembe kutunun.
Pembe kutunun içinde gözlüklerim var arkadaşlar.
Evet, çok merak ediyoruz. Gözlüklerim mi var?
Evet, benim gözlüklerim.
Biliyorsun ki bugün her oyuncağın pembe olacaktı. Farklı bir oyuncağın var mı?
Evet, o yüzden
Mesela şu evin çatısı pembe olmasaydı kullanamayacaktın Elif.
maalesef.
Ama şu an kullanabiliyorsun çünkü pembe var.
Evet, kullanabiliyorum.
Yani en azından bir noktasının pembe olması gerekiyor.
Evet, bakar mısınız? Musluğum bile pembe.
Aha, küçük musluk.
Evet, burada ellerini yıkayabilirsin.
Omen tanrım. Bu nasıl bir şey?
<laughs> Ve bu ayıcığımı çok seviyorum.
Bakayım oyuncağa. Bunların ayıcıkları da arkadaşlar seni çok seviyorum yazıyor hep aşağıda bu ayıcıklar.
Burada aşkım <laughs> yazıyor. Ama babam bana aldı.
Değil mi Miçun? <laughs> Demek babam da seni çok seviyormuş.
<laughs> Evet, olabilir. Ve bu arada arkadaşlar bizi takip edenlerin, kanalımıza abone olanların ve yorum yapanların isimlerini buraya yazıyoruz.
Piyanoya yazmıyoruz tabii ki, deftere yazıyoruz.
Evet, deftere yazıyoruz.
Bir diğer videoda isimlerini okuyacağız.
Evet.
Deftere şöyle isimlerini yazacağız.
Bu arada bir ayrıntı göstereceğim. Defterim bile pembe.
Defter de pembe.
Evet, defterim komple pembe.
Ya Elif, yatak pembe, ayıcık pembe. Bu ne? Bu?
Oyuncak pembe. Bu bavul.
Valiz.
Valiz, evet.
İçi açılıyor mu bunun?
Birkaç.
İçindekiler bile pembeymiş neredeyse.
Evet, şunlar değil.
Bir tane yeşil var, çabuk çıkart onları.
Hayır, tamam.
Onları çabuk çıkart, onlar pembe değil.
Ama Barbie'm kıyafet.
Olsun, onlar yeşil pembe. Çabuk çıkart onları lanet olası dostum.
Çıkardım, sakin olalım.
Oyna bakalım nasıl oynuyorsun.
Bu bunun kızı, tamam mı? Şimdi başlıyoruz. Kızım uyan artık, hadi tatile geç kalacağız. Ay bir de uyumam diyordu, uyuyakaldı. Anne beni rahat bırak. Kızım tatil yok o zaman sana. Ne? Tamam tamam anne, ayakkabılarımı giyiyorum bak, zaten hazırım akşamdan. Aa, akşamdan üstünü mü giydin?
Evet anne. Kızım karıştırmışsın yatakta. Anne lütfen ütüleme. Şimdi çıkarmaya uğraşamam. Ütüleyeceğim. Hayır. O zaman tatil yok. Uf, tamam ya. Çıkarıyorum. Şimdi çıkarmış. Bile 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 bile.
<laughs> Bayağı güzel oynamışsın Elif.
Aynen böyle evcilik oynuyorum.
Hikayeni.
Arkadaşlar bu arada benim böyle kafamda çok böyle hikayeler kurduğum, senaryolar kurduğum oyun şeyleri var. Burada sadece bavulumun içindeki iki kıyafet dışında her şey pembe. Abim yakaladı. Özellikle onun o yüzden kapağını kapatmıştım ama abim yakaladı. <laughs> Evet.
Üzüldün mü? Ağladın mı?
Hayır ağlamadım. Bu arada arkadaşlar bir dahaki videoda hangi konsept olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Hangi renk yapalım? Mavi mi, mor mu, kırmızı mı? Sizce hangi renk olsun? Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi ben biraz artık ders çalışmam lazım. Sonra da uyumam lazım, dişlerimi fırçalayıp.
Pıs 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 pıs. Fuşur fuşur.
<laughs>
<laughs>
Ama çok komik abi.
Derslerin bitti galiba.
Evet bitti arkadaşlar.
Dişlerini fırçalamaya gidebilirsin o zaman.
Evet.
Hayır!
Ne oldu?
Pembe diş fırçalarıyla fırçalayacaksın, bunu unutma.
Abi ya.
Evet Elif, dişlerini fırçalama vakti.
Evet.
Pembe diş fırçası ve pembe diş macunuyla. Ve daha sonrasında pembe yatağında uyu. Şimdi uyuma vakti.
Hem de pembe ayıcığımla uyuyacağım.
Pembe ayıcıkla mı uyuyacaksın?
Evet.
İyi uykular.
Size de. Aa, tokamı çıkarmayı unuttum.
Tokanı da çıkart bari. Yeni renkleri yapacağımız videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.